Genişleteceğiz ama ilk önce ben şunu alayım. Ve, ve elimi kırıyorum. Daha büyük yapacağım. Bu ev bana yetmiyor artık. Bir sürü eşya var güzel. Ama evim küçücük. Kır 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 kır. Aa, bura boş muymuş lan? Bunları iyice kıracağım. Hemen şunu da bağlayayım kaçmasın. Ahmet bak yine oldu. Oynarken oyundan çıktı.
Beta'da olduğun için sıkıntı olabilir. O tam sürüm değildir. Ee, mesela bir yirmi bir yazar normalde altında.
Bak ne diyor biliyor musun?
Seninki beta yazıyor. Ee, bilmiyorum, bir sıkıntısı var muhtemelen sürümle alakalı.
Bak veri top
O yüzden de olmuyor. Onu da ben yapamıyorum işte. Onlara ben çok daha gelişemedim. Hasan'dan öğreniyorum ben de.
diyor ki veri toplama alanı dolmak üzere ek toplama alanı açana kadar Minecraft bu özelliği erişimimizi kısıtladı.
Bekle, dur. Geliyorum. Geliyorum. Ne?
Bak böyle yazıyor.
Ver bakayım. Ee, dünyaya girmeye çalışırken. Şey. Ee, şeyde muhtemelen galeride falan çok fazla resim mesim bir şeyler birikik. Onlar da alan kaplıyor. O yüzden de girdirmiyor. Yani benim anladığım kadarıyla dosyada falan.
Gel abi.
Abin onları yaptı. Bir şeyleri sil. Gereksiz olanları öyle ayırıyor.
La bu ne? Ben bunları çekmiş miyim?
Bunlardan hangisi? Lan polis. Lan şimdi sıkıyor. O da polis lan. O çarpık polis. Yok ben bunu görmedim. Bir tane jip polis var ya. Onu da.
Sil. Çöp kutusunu taşı. Ballerina cappuccino. Ballerina cappuccino. Bak ballerina cappuccino resmi vardı. İki tane, ben de birini bıraktım. Ballerina cappuccino. Hem ballerin hem de cappuccino. Şu ne lan? Aa dur dur dur. Benim bu halletmem lazım.